Hepiniz Rust'a hoş geldiniz.
Ne yapayım?
Karakol şu tarafa gitmem lazım. Silah sesi de oradan geliyor. Neyse üstünde bir şey yok.
Ah!
Solda adam var. Ne olur beni görme. Adam mı o ne lan? Bot mu?
Sen kabrime gelme istem.
Kaya değilmiş. Abi. Ya neden?
Neden? Neden? Taşa ihtiyacım var. Neden demirle örtülü ya? Neden? Aa, taş. Lan.
Two hours later.
Ne oluyor lan?
Aha geldik.
Two thousand years later.
Devamı için yanlardan on beş like.